Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Instagram hesabımızın görüldü bilgisini nasıl kapatabiliriz? Yani Instagram hesabımızın mesaj okundu bilgisini nasıl kapatabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Örneğin Instagram hesabımıza biri mesaj attığında biz bu mesajı okuduğumuzda karşı taraf bizim mesajı okuduğumuzu görüyor. Çünkü orada görüldü ibaresi yer alıyor. Şimdi ben kendi hesabımın görüldü bilgisini kapatacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle görüldü bilgisini kapatabilmek için Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra Instagram profilimize geliyoruz. Profile geldikten sonra arkadaşlar bakın sağ üst köşede 3 çizgimiz var. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın buradan biraz aşağıya kaydırıyoruz. Aşağıya kaydırdığımızda bakın hemen ortada mesajlar ve hikaye yanıtları seçeneğimiz var. Mesajlar ve hikaye yanıtlarına basıyoruz ve burada arkadaşlar bakın 4. sırada okundu bilgisini göster seçeneğimiz var. Okundu bilgisini göstere basıyoruz ve burada hemen sağ üst köşedeki butonu kapattığımızda hesabımızın görüldü bilgisini kapatmış oluyoruz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.